Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı HorseTurk'te yeniden birlikteyiz. Üçüncü videomuz 23 Kasım Cumartesi akşam Diyarbakır Altılı Ganyan'ın yorumlarımı, düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda 6 koşu var. Bir tane altılımız var. Önceki videolarımızda cumartesi gündüz programı olarak İstanbul ve Adana'yı da paylaşmıştık. Sıra geldi Diyarbakır'a. Birinci koşuyla saat 21'de altılı ganyan başlıyor. Biz de hemen tahminlerimize başlayalım. Yarış şartı 19. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte hiç yarış kazanamamış. İsimler bir araya toplanmış. 9 atın mücadelesinde favorimiz 2 numaralı Kral Polat olacaktır. Mehmet Ali Aktürk'le rakibi 3 numaralı Ferit Yardımcı'nın bineceği Farkın Rüzgarı olabilir. Daha sonra 4 numaralı Keynek Semet diyorum aprantisi Levent Taptık'la. Yine 5 numara Menab'ın oğlu Çetin Can Polat'la, son olarak 1 numaralı Egeli Efe Aziz Akdemir. Sıralama 1'den 5'e kadar atları şanslı görüyoruz. 2, 3, 4, 5, 1 şeklinde sıralamam. İkinci koşu şart 5 bir yarış. 4 yukarı Araplar 1200 metrede bir nevi sürat yarışı. Favorimiz burada Ekürler'den 5 numaralı oğlum Kayra Ferit Yardımcı'yla. Rakibi 7 numaralı Arap Çelik İsa Katar'la ve sonra diğer ekürü grubundan 8 numaralı koruyucu Apranti Mehmet Şakir'le. Sıralama 5, 7, 8 şeklinde oldu ikinci ayakta, ikinci koşuda. Üçüncü koşu, üçüncü ayağa geldik. Şart 4 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1200 kumda start alıyorlar. Burada favorimiz 2 numaralı Sarı Bulut olacak Aziz Akdemir'le. Rakibi ise bu koşuda 3 numaralı Yalnız Baba Burak Bektaş ve daha sonra ise burada 5 numara Yürekli Sayfa Ferit Yardımcı. 2, 3, 5 şeklinde 3. ayaktaki sıralamam. 4. ayağa geldiğimizde handikap 15, 4 yukarı Araplar 1800 metre kum pistte düzenlenecek bir yarış. Bu koşuda ise 8 at start alıyor. 1 numaralı Buğra'yla başlayacağız. Burada bu tarz uzun mesafeli yarışları iyi koşuyor. Zaten genelde apranti Mehmet Şakir biniyor bu safkana. Daha önce 2 birincilik elde etmiş. Ben 1 numarayı favori tutuyorum ama yine de yanına burada 3 numaralı Enfes Tamer Yusuf Cengiz'e yazıyorum. Bu safkan İstanbul'da koşan bir safkandı. Bir yarış gördü Şanlıurfa'da 4 ay aradan sonra. Şimdi daha iyi duruma gelmiş olabilir Diyarbakır'da. Bakalım nasıl koşacak Yusuf Cengiz'le ikinci atımız. Tamer'in oğlu yavruları da böyle uzun mesafeli kum yarışlarını sever. 3 numara ikinci atımız burada. Ve bir de 6 numara çok sürprizle Serhat'ım diyorum. Zaman zaman böyle uzun mesafeli yarışlarda buradaki pek çok rakibi geçebilmiş de bir isim. Ahmet Hasan Bayar aprantisiyle sürprizle yazabilirim. 1, 3, 6 diyorum bu yarış için.
Dördüncü ayağa geçtik. Geldik beşinci ayak. Handikap 14 bir yarış. Bu yarışta iki yaşlı İngilizler start alacaklar. Ben burada açıkçası Ferit Yardımcı'nın tercihine de güvenerekten 3 numaralı Line Robero'yu tek atmak istiyorum. Çünkü daha önce kendi atları My Iron'a da biniyordu Ferit Yardımcı. Ona binmeyip Line Robero'yu tercih ettiği için de biraz tek atmak istiyorum. Normalde 3-1-4 aslında burada bir sıralama yapmak gerekirse. Fakat ben 3 numarayı tek tutuyorum. 5. ayakta 3 numara Banko. Kalitesine de inandığım bir isim, orijin kalitesine tekimizdir. 3 numara 5. koşuda. Geldik son koşu. Handikap 15 3 yukarı İngilizler 2000 metrede düzenlenecek bir koşu. Burada ben öncelikle 3 numaralı Line Hector'la başlamak istiyorum. Uygun kilosuyla Mehmet Şakir'le. Rakibi 4 numara Rent Power Yusuf Cengiz'le. 5 numara King of Castle Mehmet Ali Akgöbek. 6 numara Anadolu Prensi Burak Bektaş. Ve son olarak da sürprizde 8 numaralı Son of Saver Levent Taptık aprantisiyle yazdık. Sıralama 3, 4, 5, 6 ve 8 şeklinde oldu son koşuda. Böylece hızlı bir şekilde Diyarbakır'daki 6 koşuyu yorumladık. Tabii ki sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dilerim.